Hareketli ortalamalar. Eminim çoğunuzun grafiklerinde başroldedir. Peki bu kadar popüler, bu kadar sık kullanılan bir araç nasıl oluyor da yatırımcıların çoğuna para kazandırmak yerine para kaybettiriyor? İşte bu analizde bu paradoksun derinine ineceğiz. Amatör varsayımları bir kenara atıp profesyonellerin bu basit çizgiyi nasıl karlı bir stratejiye dönüştürdüğünü adım adım göreceğiz. Evet, asıl soru bu. Neden en bilindik araçlardan biriyle para kaybediyoruz? Ama merak etmeyin, sorun büyük ihtimalle araçta değil, onu kullanma şeklimizde. Şimdi gelin sorunun kökenine inelim ve daha da önemlisi çözümü bulalım. İlk durağımız EMA paradoksu. Şimdi EMA dediğimiz şey aslında trendi anlamak için harika bir yardımcı, değil mi? Ama işte o basitliği aynı zamanda en büyük tuzağı haline geliyor. Yatırımcılar ona sanki geleceği gösteren sihirli bir küreymiş gibi davrandığında piyasanın o karmaşık dalgaları arasında kaybolmaları da kaçınılmaz oluyor. Tamam, şimdi dürüst olma zamanı. Bu bölümde çoğu yatırımcının belki farkında bile olmadan yaptığı ve sürekli hesabını eriten 3 temel hatayı inceleyeceğiz. Bakalım bu hatalardan hangileri size de tanıdık gelecek. İşte o meşhur üçlü suçlu karşınızda. Bütün kayıpların temelinde aslında bu üç yanılgı yatıyor. Birincisi EMA'ya körü körüne güvenmek. İkincisi her teması teyit beklemeden bir al sat sinyali sanmak. Ve üçüncüsü o çok tehlikeli kesişim tuzağına düşmek. Gelin şimdi bu hataları tek tek açalım ve neden bu kadar can yaktıklarını görelim. Ve işte ilk ve en yaygın hata, körlemesine güven. Yani fiyat EMA'nın üzerindeyse tamam yükseliş trendindeyiz alalım demek. Hayır, bu o kadar basit değil. Piyasa düz bir çizgide ilerlemez. Nefes alır, geri çekilir, bazen dinlenir. Sadece bu tek kurala dayanarak işlem yapmak, fırtınalı bir denizde pusulasız yol almaya çalışmaktan farksızdır. Geldik ikinci büyük hataya. Teyitsiz temaslar. Fiyat EMA'ya bir dokundu, hop hemen alım. Ya da altına sarktı, pat hemen satım. Bu acelecilik tamamen dürtüsel bir hareket. Piyasanın daha ne yapacağına karar vermesini beklemeden atılan bir adım. Unutmayın, profesyoneller bilir. Her temas bir davet değil, sadece bir testtir. Ah, o meşhur Golden Cross ve Death Cross. Yani kesişim tuzağı. İnternette en çok duyduğunuz ama pratikte en çok can yakan tuzak budur. Neden mi? Çünkü bu kesişimler hareketin büyük bir kısmı bittikten sonra gerçekleşir ve size bir sürü yanlış sinyal verir. Bu tuzağa düşenler genellikle tam tepeden alıp tam dipten satarken bulurlar kendilerini. Peki, hataları anladık. Şimdi sıra geldi oyunu tamamen değiştiren kısma. Bakın, profesyoneller gizli, sihirli bir gösterge kullanmıyorlar. Onlar da aynı EMA'ya bakıyorlar ama tamamen farklı bir zihniyetle. İşte amatörle profesyoneli ayıran en temel şey de tam olarak bu.
Bu slide her şeyi o kadar güzel özetliyor ki. Bakın solda ne var? Tam bir gösterge çorbası, bir karmaşa. Sağda ise ne var? Net, temiz, sadece fiyata ve ona saygı duyan tek bir EMA'ya odaklanmış bir grafik. Unutmayın, amatörler sürekli bir şeyler ekleyerek karmaşayı artırır, profesyoneller ise gürültüyü filtreleyip netliğe odaklanır. Çünkü amaç daha fazla bilgi değil, doğru bilgidir. İşte kilit nokta tam olarak bu. Artık EMA'yı bir al ya da sat düğmesi olarak görmeyi bırakmalıyız. O bizim pusulamız. Bize piyasanın genel yönünü fısıldar ve daha da önemlisi fiyatın dengeye geldiği, alıcıların ve satıcıların uzlaştığı o kritik değer alanını bulmamıza yardım eden bir rehberdir. Harika, zihniyetimizi değiştirdik. Şimdi bu yeni bakış açısını pratiğe dökme zamanı. Size hemen yarın kendi grafiklerinizde uygulayabileceğiniz son derece etkili 3 tane uzman taktiği göstereceğim. İlk ve en önemli kural şudur: fiyat kraldır. Grafiğinize eklediğiniz her bir gösterge zaten fiyatın yaptığı hareketlerden türetilir. O yüzden işe önce fiyatı okumayı öğrenmekle başlamalıyız. Yükselen tepeler, yükselen dipler. Gerçek trendi bu yapı belirler. EMA ise sadece bu yapıyı onaylayan bir yardımcıdır, asla tek başına bir karar verici değil. İşte grafikte ne demek istediğimi çok net görüyoruz. EMA'nın tek başına yukarı bakması hiçbir şey ifade etmez. Fiyatın da bu yükselişi kendi hareketleriyle onaylaması lazım. Nasıl mı? Bir önceki tepenin üzerinde yeni bir tepe ve bir önceki dibin üzerinde yeni bir dip yaparak. İşte o zaman gerçek bir teyitten bahsedebiliriz. Peki bu yapıyı nasıl anlarız? İşte size akılda kalıcı 1-2-3 hareketi. Çok basit. 1. Fiyat yeni bir tepe yapar. 2. Fiyat geri çekilir ama bir önceki dipten daha yukarıda yeni bir dip yapar. Ve 3, yani en kritik adım, fiyat tekrar yükselerek o ilk yaptığı tepeyi de geçer. İşte bu üçlü tamamlandığında piyasa adeta ben yükseliş trendindeyim diye bağırır. İkinci taktiğimiz her piyasanın kendine has bir karakteri, bir ritmi olduğunu anlamak. Yani bir hisse senedinin saygı duyduğu EMA ile bir kripto paranınki aynı olmak zorunda değil. Bizim görevimiz ne? Adeta bir dedektif gibi grafiğin geçmişine bakıp işlem yaptığımız enstrümanın en çok saygı duyduğu, yani değer alanı olarak kullandığı EMA'yı bulmak. Bu slide konuyu o kadar güzel anlatıyor ki. Bakın soldaki grafiğe, fiyat 20'lik EMA'yı delik deşik etmiş, hiç umursamıyor. Ama sağdaki grafiğe bir bakın, fiyat ne zaman 50'lik EMA'ya gelse oradan net bir tepki alıyor, adeta ona saygı duyuyor. İşte bu enstrümanın değer alanı burasıymış. Bizim de işlem fırsatı arayacağımız yer tam olarak bu bölge. Ve işte geldik en heyecanlı kısma. Önceki iki taktiği, yani piyasa yapısını ve değer alanını birleştirip en yüksek olasılıklı işlem fırsatlarını yakaladığımız o son adıma. Biz buna keskin nişancı kurulumu diyoruz. Neden? Çünkü rastgele sağa sola ateş etmek yerine tüm koşulların mükemmel bir şekilde hizalandığı o tek bir anı bekliyoruz.
Bu kurulumun 3 basit ama kritik bileşeni var. 1. EMA ile teyit ettiğimiz net bir trendimiz olacak. 2. Fiyatın daha önce defalarca çalıştığı güçlü bir destek veya direnç seviyesine gelmesini bekleyeceğiz. Ve 3. Tam o seviyede bize net bir dönüş sinyali veren güçlü bir mum formasyonu göreceğiz. İşte bu üçü bir araya geldiğinde artık olasılıklar tamamen bizim tarafımızda demektir.
Haydi gelin gerçek bir örnekle bakalım. Grafikte net bir yükseliş trendi var mı? Var. Fiyat daha önce direnç olan ama şimdi desteğe dönüşen kilit bir seviyeye geri çekiliyor mu? Evet. Ve tam o destek seviyesinde bizim değer alanımız olan EMA'nın da üzerinde güçlü bir yeşil mum görüyor muyuz? Görüyoruz. İşte bu tüm parçaların birleştiği yüksek olasılıklı bir alım fırsatıdır.
Ve tabii ki aynı strateji düşüş piyasaları için de tam tersi şekilde kusursuzca çalışır. Bakın, burada da net bir düşüş trendimiz var. Fiyat eskiden destek olan bir seviyeye geri dönüyor ve burayı artık direnç olarak test ediyor. Tam o dirençte güçlü bir kırmızı mumla reddedildiğinde ne oluyor? Bu bize net bir sat sinyali veriyor. Trend, yapı ve mum. Üçü de aynı şeyi söylediğinde piyasayı dinlemek en doğrusudur.
Harika. Bütün bu bilgileri aldık. Peki ama siz kendi işlem yaptığınız hisse senedi, endeks ya da kripto para için doğru EMA'yı, o sihirli değer alanını nasıl bulacaksınız? İşte son bölümümüz size tam olarak bunu yapmanız için somut ve basit adımlar sunacak.
Artık internetten rastgele ayarlar kopyalamayı bırakın. Bir profesyonel gibi kendi verinizi toplayın. Süreç çok basit, 4 adımda halledeceğiz. 1. Kendinize 20, 50, 100 gibi birkaç standart EMA seçin. 2. Grafikte geçmişe doğru gidin. 3. Fiyatın bu çizgilerin her birine kaç kez temiz bir şekilde dokunup tepki verdiğini, yani ne kadar saygı duyduğunu sayın. 4. Hangi EMA en çok sayıyı aldıysa işte o artık sizin pusulanız ve değer alanınızdır.
Ve son söz olarak işte bu analizi yapıp kendi EMA'nizi bulduğunuz an var ya, o an yatırımcılık kariyerinizde bir dönüm noktasıdır. Çünkü o an artık tahmin etmeyi, başkalarını dinlemeyi bırakıp doğrudan grafiğin size sunduğu somut verilere dayanarak karar vermeye başladığınız andır. Unutmayın, başarılı olmak şanslı tahminlerle değil, böyle disiplinli bir süreçle mümkündür.
Son olarak çok ama çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu analizde paylaştığımız hiçbir bilgi, hiçbir şirket ismi yatırım tavsiyesi değildir. Bizim buradaki tek amacımız bir stratejiyi, bir düşünce yapısını incelemek. Lütfen herhangi bir yatırım kararı almadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın ya da lisanslı bir finansal danışmandan destek alın.
Bu videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricamız abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.